Olur mu bak bak bak, olur mu aşk aşk aşk, olur mu meşk meşk meşk, olurmuş bak bak bak, olur mu bak bak bak, olur mu aşk aşk aşk, olur mu meşk meşk meşk, olurmuş bak bak bak, olur mu bak bak bak, olur mu aşk aşk aşk, olur mu meşk meşk meşk, olurmuş bak bak bak, olur mu bak bak bak, olur mu aşk aşk aşk, olur mu meşk meşk meşk, olurmuş bak bak bak, olurmuş aşk aşk aşk, olurmuş meşk meşk meşk, bu aşka bak bak bak, bu meşke bak bak bak, olurmuş aşk aşk aşk, olurmuş meşk meşk meşk, şu aşka bak bak bak, şu meşke bak bak bak, olurmuş aşk aşk aşk, olurmuş meşk meşk meşk, bu aşka bak bak bak, bu meşke bak bak bak, olurmuş aşk aşk aşk, olurmuş meşk meşk meşk, şu aşka bak bak bak, şu meşke bak bak bak.